Bencilsiniz, yeteneksizsiniz.
Gerçekten <laughs> yani lanet olsun.
Ne işiniz olur sizin baskı altında oynamakla? Herkes şaşkın şaşkın dinliyor tabii.
Bu hakikaten sertlik seviyesi olarak galiba en üst seviyedeki açıklaması oldu.
At bakayım çamuru kalacak mı benim üstümde diye.
Bütün ne yüzünün nuru vardı ne hayat enerjisi vardı.
<laughs> Ama normal ya.
O kadar bitik durumdaydı. Yani Conte gittiğinde Tottenham'ın başına kim geçer sorusuyla ilgili görüşleriniz varsa bekliyoruz yorumlarınıza. Premier Express bölüm 9'a hoş geldiniz. Hakan Güleç'le birlikte Premier Express'te son gelişmeleri konuşacağız Premier Lig'de yaşanan. Ama Antonio Conte gelişmelerin tamamına gölge düşürecek açıklamalar yaptığı için şu anda Premier Lig'de herkes Antonio Conte'nin açıklamalarını, Antonio Conte ile yolların ne zaman ayrılacağını ve Tottenham'ın başına Antonio Conte'nin yerine kimin geçeceğini düşünmeye başladı bile sevgili Hakan.
Evet, belki de program yayınlandığında gitmiş bile olabilir Antonio Conte. Çok emin değilim açıkçası.
An meselesi. Yani öyle açıklamalar yaptı ki Antonio Conte, Southampton'la 3-1'den 3-3'e gelen Southampton'ın beraberliği yakaladığı o karşılaşma sonrasında aslında tamamen oyuncuları suçlayan bu mevcut durumun, sıkıntıların, oyuncuların aslında oyuncular kaynaklı olduğunu ifade eden cümleler kurdu.
Evet.
Hem oyuncular hem yönetimi suçladı. Ve bu açıklamaların ardından da ister istemez tabii bir infial oluştu diyebiliriz. Şu anda tam cümleler aklımda değil. Elime herhangi bir <laughs> kağıt almadığım için özür diliyorum.
Ben onu halledeceğim. Sen rahat ol.
İstersen sen açıklamalarını eğer aklındaysa senin kelime kelime, yani cümle cümle en azından özetle. Benim özetim bu oldu. Sen daha detaylı istersen söyle.
Ben böyle bir şey hayatımda görmedim.
Çok sert.
Bencilsiniz, yeteneksizsiniz, tövbe yeteneksizsiniz demedi.
Heh. Tövbe. <laughs>
Yeteneksizsiniz demedi, özür dilerim. Baskı altında oynamaya alışık değilsiniz.
Evet. İstemiyorsunuz bu akıl.
Hatta bunu istemiyorsunuz.
Evet, istemiyorsunuz dedi.
Çok kolay bu şekilde oynamak. Ne işiniz olur sizin baskı altında oynamakla? Bu kulübün 20 yıldır sahibi var. O 20 yıldır hiçbir şey yapamıyor bu kulüp. Sorunu menajerde görebilirsiniz ama sorun hiçbir şekilde menajerlerde değil. Bu bencil, umursamayan, baskı altında oynamak istemeyen, bu şekilde ilk dörde girmeyi kendine yeterli gören oyuncu grubunda diye.
Bir de bunları uzun zamandır söylemiyordum ama artık söylüyorum, evet.
Ben bunları gizliyordum. Yani ben aslında bunları ne zamandır söyleyeceğim ama sizden gizliyordum bunları. Ama artık ben de insanım. Bir noktadan sonra benim de bazı sınırlarım var.
Evet.
Ben bunları söylemek zorundayım dedi. Herkes şaşkın şaşkın dinliyor tabii bizim gibi.
Nasıl buldun bu arada açıklamaları?
Ya şimdi normal şartlarda her normal gazetecinin yapması gereken, vermesi gereken refleksi verdi bir İngiliz gazeteci. Sizin dedi bu açıklamalarınız Hani oyunculara yönelik bu sert açıklamalarınızdan dolayı acaba böyle oynuyor olabilirler mi diye sordu. Adam orada direkt şeye bağladı. Hani eyvah eyvah da Ata Demirer'e bağladı. At bakayım çamuru kalacak mı benim üstümde diye. Yani aynen bu. Cümle birebir böyle olmasa da ya işte bahaneler bahaneler hemen benim üstüme atın sorumluluğu. Tabii oyuncularda hiç problem yok diye çok şaşkınım. Nasıl buldun diye soracak olursan.
Ya bu arada Antonio Conte'nin böyle açıklamalarına, ya bu kadar sertine alışkın değiliz ama genelde zaten çok uçlarda gezen açıklamalar yaptığını biliyoruz Antonio Conte'nin. Yani zaman zaman açıklamalarıyla şaşırttığını da biliyoruz ama bu hakikaten sertlik seviyesi olarak galiba en üst seviyedeki açıklaması oldu. Yani gitmeyi göze almamış hiçbir teknik direktörün yapmayacağı bir açıklama olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz galiba. Zaten kafasında bitirmiş yani.
Evet, yani Antonio Conte için Tottenham defteri kapanmış.
Kapanmış.
En azından Antonio Conte'nin kafasında kapanmış. Daha önce de oyuncularını eleştiren teknik direktör hiç mi görmedik? Jose Mourinho hiç mi oyuncularını eleştirmedi?
Tabii canım, hep yaptığı şey.
Luke Shaw'a neler dedi Jose Mourinho? Futbol oynamayı bilmiyor, yer tutmayı bilmiyor.
Evet.
Bir sürü şey söyledi Luke Shaw için. Adam şu anda Avrupa'nın sayılı sol beklerinden biri.
Sol beklerinden biri.
Paul Pogba'ya az mı yüklendi?
Ya Luke Shaw'la ilgili çok özür diliyorum. İşte Jose Mourinho, Luke Shaw United'ın başındayken ben de United Fenerbahçe maçı için oraya gitmiştim. Luke Shaw'la röportaj yapmıştım. Adamın yani <laughs> yazık, bir de bundan 2017'den bahsediyorum.
Evet.
Gerçekten <laughs> yani lanet olsun, bütün ne yüzünün nuru vardı ne hayat enerjisi vardı.
<laughs> Ama normal ya.
O kadar bitik durumdaydı. Yani ne soruyorsun bana ya kızım, git buradan falan dermiş gibi bakıyordu.
Oynatmıyor adam işte ya.
Yani ne istiyorsun benden? O zaman da Luke Shaw vermişlerdi bana, ben ne yapayım yani.
Yapacak bir şey yok.
Onlar sonuçta kulüp belirliyordu. Yani çok komik. O zaman Luke Shaw yazık bu çocuktan giden gitmiş demiştim yani içimden. Ama şu anda baksan oradan neler çıkardı, bir cevher çıkardı.
Aynen öyle. Yani şey oynatıyor. Erik Ten Hag oynatıyor. Demek ki Mourinho %100 haklı diyemeyiz.
Aynen öyle.
Mourinho döneminde kötü performans göstermiş olabilir. Eyvallah. Belki Mourinho onu ateşlemek için de bunları söylemiş olabilir. Ama hani Mourinho'nun bir bütün Manchester United takımını bak ayrıldıktan sonra söyledi.
Evet.
Kötü bir oyuncu grubuydu. Çalışmayı sevmeyen bir oyuncu grubuydu. Benim bu oyuncu grubunu ikinci yapabilmem Premier Lig'de benim kariyerimin en büyük başarısıdır dedi.
Ki Avrupa Ligi şampiyonu da yaptı o oyuncu grubunu.
Evet ve bunu ayrıldıktan sonra söyledi ama.
Evet.
United'ın başındayken "Haha sizi ikinci yaptım, ben çok büyük hocayım" demedi. Tottenham'ı çalıştırırken çok fazla böyle bir açıklamasını görmedim. Yani neden Mourinho diyorum? Çünkü bu tür açıklamaları genelde bekleyeceğin adam ha Mourinho'dur.
Evet, en uç açıklamaları yapan, evet.
Ama bu kadar sivri, bu kadar bütün takımı töhmet altında bırakan, Sanki öyle bir konuşuyor ki Antonio Conte, Tottenham'ın menajeri başkasıymış. O da yorumculuk yapıyormuş bir televizyon kanalında gibi konuşuyor ki bunu yorumcu olsan da söylemezsin yani.
Tabii canım, o kadar sert. Ben şöyle düşünüyorum. Sonuçta Antonio Conte'nin şöyle bir kariyerine baktığımızda işte 2011-2012 sezonundan beri 11 yılda 8 kupa kazanmış bu adam, tamam mı? Yani Antonio Conte zaten
Bir kazanan.
gittiği takımlarda her zaman başarıya öyle ya da böyle ulaşmış bir adam. Bu bir gerçek ve her zaman da oynattığı futbolla oynattığı lige damga vurmuş birisi, bunu da biliyoruz. Şimdi kazanırken iyi her şey sana <laughs> yazıyor da kaybederken sana niye yazmıyor, ben bunu anlamadım. Yani galiba o kadar büyük bir doyum yaşamış ki gittiği yerlerde işte bu kazanma noktasında bu başarısızlığı hazmedememe ve başarısızlığın asla ondan kaynaklandığını düşünemeyecek bir artık narsistik bir davranış mı bunu bilemiyorum. Yani evet, başarıdaki her türlü şey benden ama başarısızlık benimle alakalı olamaz. Bu kesinlikle buranın sorunudur diye aslında üzerinden atmaya çalışma refleksi diye düşünüyorum. Yani hazmedememe durumu diye düşünüyorum. Bilmem katılır mısın?
Şimdi sezon sonunda zaten sözleşmesi bitiyor.
Evet, bitiyor.
Yani Tottenham yönetiminin sezon sonundan itibaren zaten Conte ile devam etmeyeceği çok açık. İlk defa bu tür açıklamalar yapmıyor. Dozu bu kadar yüksek olmasa da daha önce de benzer açıklamalar yaptı ama bu bambaşka bir mevzu.
Evet.
Yani burada yaptığı açıklama hiç yenilir yutulur cinsten bir açıklama değil.
Tabii.
Eğer tazminatını almak için yapıyorsa yakışmaz Conte'ye.
Tabii ya, tabii ki.
Zaten 20 milyon sterlin maaşın var.
<laughs> Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Her gittiğin yerden tazminatını almışsın zaten. Yeter artık yani.
Geçen gün bilmiyorum denk geldim mi? <laughs> Bir tane havayolu şirketinde ekonomi sınıfta uçuyor ama yani çok fazla yani <laughs> ucuz olmasıyla bilinen bir havayolu şirketinde ekonomide uçuyor.
Denk geldim, evet. Evet.
Şimdi tabii ne oldu da orada uçuyor onu bilmiyoruz. Hani belki yer mi bulamadı başka bir şey ama o kadar serveti olan adam ekonomide uçar mı ya da Türkiye'de herhangi bir teknik direktörün sen ekonomide, yani onun seviyesinde bir teknik direktörün ekonomide uçmasını hiç hayal edebiliyor muydun? Sonra aklıma o yüzden şu geliyor. Gerçekten tazminatı kovalıyor olabilir mi diye düşünmeden edemiyorum yani.
Eğer kovalıyorsa bu arada başardı, onu söyleyeyim.
Evet.
Eğer gerçekten tazminatı kovalıyorsa, inanmak istemiyorum böyle bir şey ama eğer aklının bir köşesinde öyle bir şey varsa, ya şimdi en son Inter'den durup dururken kendimiz ayrıldık.
Evet.
Yani biliyorsun Çinliler biz Hakimi'yi satacağız, Lukaku'yu satacağız dedi. O zaman ben giderim dedi adam, kendi bıraktı. Juventus'tan da kendim ayrıldım. 3 kere üst üste şampiyon yaptı. Transfer istedi. Hayır yapmıyoruz, bu kadro yeterli dediler. Ben bırakıyorum dedi. Gitti. Oradan da tazminatsız ayrıldım. Bari bir yerden <laughs> yani Chelsea'den almış mıydı almamış mıydı hatırlamıyorum tazminat.
Değil mi? Bari bir yerden tazminat alayım.
Chelsea'den ayrıldığı dönemde. Neyse, problem o değil. Eğer bunu yapmak istiyorsa başardı.
Çünkü bu aşamadan sonra bak bu takım eleştirebilirsin. Conte'ye hak da verebilirsin bu arada. Veren izleyicilerimiz de vardır, bak bir şey demiyorum ama bir şekilde hala Şampiyonlar Ligi'ne katılma yarışının içinde bu takım.
Evet.
Şimdi bu kulüp Conte ile devam ederse nasıl Şampiyonlar Ligi'ne katılacak? Hangi yüzle oyuncularıyla iletişim kuracak? Oyuncular niçin Conte için oynasın? Bak kimseyi ayırmadan konuşuyor ya. Bir takım oyuncular demiyor.
Herkes
Tamamına bencil yaftasını yapıştırıyor. Tamamının baskı altında oynamak istemediklerini söylüyor. Hiçbirinin kazanan oyuncu olmadığını söylüyor.
olmadığını söylüyor.
Özellikle bunu istediklerini hatta söylüyor. Alışmışlar burada rahata, o rahatları bozulmasın diyorlar. Bunu söyledikleri adamlardan biri Harry Kane.
Harry Kane.
Yani bence ya Harry Kane bir böyle bir lider ama hani böyle bağırıp çağıran bir lider değil, Messi gibi daha çok. Bir Cristiano Ronaldo gibi böyle oyuncuları sert şekilde uyaran takım arkadaşlarını, öyle bir liderlik özelliği yok Harry Kane'in ama çabasından şüpheye düşmezsin Harry Kane'in.
Tabii ki.
Heung-min Son görüp görebileceğin en karakterli oyunculardan biri. Formsuz olabilir ama kazanmak istemediğini söylemezsin Heung-min Son'un. Richarlison yani ya Richarlison,
Yaptıkları ortada ya Heung-min Son'un. Belki de sende problem vardır. Heung-min Son'u oynatamıyorsundur yani. O da olamaz mı?
şimdi bak oraya da geleceğiz zaten. Yani asıl geleceğimiz nokta zaten aynen o. Şimdi Richarlison daha 3 gün önce ben niye oynamıyorum, ben oynamak istiyorum diye ağlıyordu.
Evet. Son taktik antrenmanda 11'de oynayacakmışım gibi kullandı. Ertesi gün bir baktım 11'de değilim dedi.
Aynen öyle. Ve ne zaman sahaya atsan Richarlison'u gözlerinden ateş fışkırıyor adamın. O kadar istekli, arzulu bir adam.
Evet.
Pierre-Emile Højbjerg'e bu şey diyemezsin yani, çalışmıyor, yapmıyor diyemezsin. Bentancur sakatlanana kadar tembel, bencil, baskı altında oynamak istemiyor diyemezsin. Juventus'tan geldi bu adam, şampiyonluk görmüş oyuncu yani sonuç olarak. Ve her şeyden de önemlisi, abi bu takımın menajeri sensin, ben değilim ki. Eğer oynamıyorlarsa, yeteri kadar iyi değillerse, bencillerse onları düzeltmek senin görevin, benim görevim değil ki.
Bence aralarında ciddi bir problem olmasıyla doğru orantılı. Yani oyuncularla, ki bunu zaten önceki açıklamalardan da hani diğer oyuncuların yaptığı bazı ufak tefek söylemlerden de çıkarabiliyorduk. Richarlison'un son zaten açıklamasını bir önceki yayında da konuştuk, cumartesi günkü bugün yayınında. Şimdi böyle bakınca zaten aralarında ciddi bir problem var gibi görünüyor. Bu problemin tezahürü oldu gibi diye düşünüyorum ben. Zaten problemdi. Artık o kadar ciddi ayyuka çıktı ki problem artık onları bunlarla suçlayabilecek dereceye geldi aralarındaki iletişimsiz ve kötü ilişki, iletişimsizlik ve kötü ilişki.
Hı hı. Ama yani ya bazı oyuncular Conte'nin dediği gibi olabilir ama bunu söylemenin de yolu yordamı var. Yani bu bu şekilde söylenmez. Bak Sergen Hoca <coughs> Affedersin, Beşiktaş'tan ayrılırken o ayrılık sürecinde, o üst üste Şampiyonlar Ligi'nde üst üste alınan yenilgiler, bir türlü takımın toparlanamaması, üst üste gelen sakatlıklar.
Evet, mağlubiyet.
Sergen Hoca ne deyip ayrıldı Beşiktaş'tan? Ya ben ne yaparsam yapayım olmuyor dedi.
Hı hı.
Bu da bir ayrılma yöntemidir. Yani Conte de çıkıp ya ben ne yaparsam yapayım bu takıma seviye atlatamıyorum. Ama işte öyle bir egosu var ki anladığımız kadarıyla o başarısızlığı kabul etmek istemiyor.
Aynen öyle.
Ve bütün başarısızlığın sorumluluğunu bu şekilde oyunculara yüklersen bence alacağın tepki, Sergen Hoca'nın açıklamasının bir benzerini yaparsan alacağın tepkinin 10 katı oluyor. İşte benim şu anda bu en sevdiğim hocalardan birine sen ne yapıyorsun demem gibi.
Hazmedememesi işte aslında benim de az önce söylediğim şey. Başarısızlığı hazmedemeyip suçu başkasına atmaya çalışma hali.
Kaldı ki bir şey söyleyeceğim. Bu takım öyle Premier Lig'de şampiyon olacak çapta bir takım değil. Değil yani.
Ki bu arada her açıklamasında sen de biliyorsun ki transfer lazım, transfer lazım, daha transfer lazım da diyordu, evet.
Sezon başında teşekkür ediyordu Daniel Levy'ye.
Evet.
Ya çok iyi transferler yaptık. Geçen sezon en büyük problemimiz kadro derinliğimiz olmamasıydı. Bu sene kadro derinliği de yarattı dedi.
Hatırlasana sezon başındaki programlarımızda işte Tottenham'ın kenardaki 11'ini koysan o da çok iyi oynar falan diyorduk.
Ya çok da iyi başlamışlardı sezona.
Evet.
Özellikle sezonun ilk Southampton maçında ben çok etkilenmiştim Tottenham'ın oynadığı oyunda. Ama devam ettiremediler bu performansı. Bunun çeşitli sebepleri vardır illaki. Conte bizden daha iyi biliyordur ama kadroya baktığında bu kadro Manchester City ile yarışamaz. Arsenal'in bugünkü haliyle yarışamaz. Ama lütfen hocam, yani Arteta'nın elindeki kadro neydi? Arteta ilmek ilmek dokuyup o kadrodan nasıl bir oyun ortaya çıkardı? Yani futbol sadece ben üçlü dizerim, 3-4-3 oynarım, sonuna kadar savaşırım. Ya sadece bu değil futbol. Mesela bu kadar kötü giden bir süreçte bir maç hiç değilse dörtlüye dönmeyi düşünebilirdi Antonio Conte. Kural mı var yani Conte'nin takımı sadece üçlü oynayacak diye?
Üçlü oynar diye.
İlk Chelsea'ye geldiğinde 4-3-3 ile başlamıştı. O tutmadıktan sonra 3-4-3'e döndükten sonra şampiyonluğa gitti Chelsea takımı.
Üçlüye döndü, evet.
Hatırla, çok kötü bir performans gösteriyordu.
Evet, hatırlıyorum.
Şimdi bütün bunlar ortadayken kendi çalıştırdığın takıma, patronunun kendi olduğun takıma bu kadar ağır ifadelerle yüklenmek, Bence çok yanlış. Yani oyuncularla olan köprüler tamamen artık atılmış durumda. Yani bu saatten sonra artık zaten Antonio Conte bu takımın başında kalamaz mı? Belki de biz bu programı yayına aldığımız zaman gitmiş bile olabilir yani.
Kuvvetle muhtemel öyle görünüyor. Peki o gittiğinde ne olacak? Şimdi yerine gelecek isim kim olacak? Tottenham'ın başına geçecek isim kim olacak sorusunun karşılığında İngiliz basınında çokça zaten Pochettino ismi geçiyor.
Evet.
Yeniden Pochettino zaten Şampiyonlar Ligi'nde final oynatmış. İşte transfer yapılamayan o sezonda takımı çok ciddi anlamda iyi bir noktaya getirmiş bir isim olarak zaten Pochettino bu takımın başındaydı. Tekrar onun dönmesi gündemde. Pochettino döner mi? Dönerse nasıl olur sence?
Ya bilmiyorum, pek döneceğini zannetmiyorum. Yani Pochettino'nun bıraktığı takımla şu andaki takım birbirinden farklı takımlar. Evet, yani temel direği Harry Kane duruyor o takımın.
Ki o da duracak mı acaba?
Son da hani durup durmayacağını da konuşuruz dilersen ama hani o takımda çok formda bir Eriksen vardı.
Evet.
Yani bugün artık kariyeri muhtemelen bitmek üzere olan Dele Alli o zaman 100 milyon sterlinlik Wonderkid'ti. Savunmasında Alderweireld'ler, Vertonghen'ler çok deneyimli iki oyuncu vardı. Trippier gibi bir adam vardı. Daha farklı bir takımdı, daha farklı bir oyun oynayan takımdı. Şu anda Pochettino bu takıma gelip o oyunu kuramaz. Bak bence Tottenham'ın en büyük problemi bir, tabii ki stat yaptılar. Çok pahalı bir stat, görkemli bir stat ama kadroya yeterli takviye yapmamaları, Daniel Levy'nin cimriliği diyelim. İki, Pochettino gibi kurucu bir teknik direktörü bırakmaları. Kötü sonuçlar alabilirsin ama Pochettino oyun felsefesiyle, oyunculara yaklaşımıyla bir kurucu teknik direktördü. Şimdi Pochettino gibi birini bırakıp hızlı başarı elde etmek için Mourinho'yu getiriyorsun, İşler karışıyor. Mourinho'yu gönderiyorsun, tekrar hızlı bir başarı için Antonio Conte'yi getiriyorsun ama kadroda bir değişiklik yok. Kadro seviye olarak yukarıya çıkmıyor. Yani ben hep programlarda da, seninle yaptığımız programlarda da söylüyorum. Tottenham'ın artık bir reset atması ve Arsenal'in girdiği yola girmesi lazım. Ve bunu yapmak da çok zor, zor değil. Öyle 10 sene 20 sene isteyen bir süreçte değil. Arsenal 3 sezonda bu işi halletti. Ama onların şansı neydi? Martinelli ve Saka gibi iki tane pırlantayı altyapılarından çıkarıp bu seviyeye getirebildiler. Ya Tottenham'a bakıyorsun, yok yani şu anda gözüken öyle bir adam.
Evet, çok doğru.
Ve o çapta oyuncuları, Saka ve Martinelli gibi oyuncuları almak da şu an için Tottenham'ın harcı değil, kimse gitmez Tottenham'a. Hep söylüyorum, bir tren var. Pochettino ile beraber o trene binmişti Tottenham. Orada stat mı yaparsın, ne yaparsın ben bilmiyorum ama yatırım yapacaktı Tottenham. Daniel Levy'nin yatırım yapmama kararıyla birlikte işler buraya geldi. Şimdi yükselen hangi yıldız gidebilir sence Tottenham'a?
Gitmez. Şeye benzer işte, nasıl United o kötü döneminde Antony'ye etmeyeceği kadar para verdiyse işte 100 milyon, 100 milyon verdi işte değil mi?
Ya işte çok verdi.
100 ne kadar? Evet, o kadar para verdiyse ve ilk 5'e soktuysa Antony'yi, aslında Antony o kadar etmemesine rağmen
United şu ana kadar aldığı hangi oyuncuya zaten ederini verdi ki?
aynen öyle fazlasını vermek zorunda kaldı.
Maguire'a kaç verdi United?
İşte evet. Ya o yüzden şuna benzeteceğim. Tottenham da artık zaten. Tottenham da orada artık. Yani Tottenham da artık birisini alacaksa 3 ediyorsa 6 vermek zorundaki takıma getirebilsin.
Ama öyle bir yönetimi yok.
Buna döndü. Evet.
<laughs> Yani Daniel Levy'yi hiçbir güç 3 edecek bir oyuncuya 6 vermeye ikna edemez.
Evet.
Ya doğal olarak şimdi Thomas Tuchel diyenler var. Çünkü hani dışarıda kalan hocalar kimse, herkes onları söylüyor. Bir kurucu hoca Arteta gibi uzun vadeli plan yapacak bir hocayla bu takımın devam etmesi lazım. Ve eğer paran yoksa Harry Kane'i satacaksın gerekirse. Satacaksın. 150 milyon sterlin veren biri varsa hemen göndereceksin Harry Kane'i.
Harry Kane'in de hayrına olur. Belki bir kupayla tanışır artık çocuk.
Çok yazık ya, Harry Kane'in bu kariyere de hiç kupa kazanamadan bitirirse çok yazık olur.
Ya evet, bu kadar böyle bir başarı elde edip hiç kupayla taçlandırmamak olacak iş değil.
Şunu ben kabul etmiyorum. Karabağ Kupası'nı kazandı. Yani kusura bakma yani, Karabağ Kupası değil. En az bir FA Cup yani. Mümkünse bir lig şampiyonluğu.
Lig. Hatta Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar Ligi değilse bile hiç değilse bir Avrupa Ligi.
Zor ama yani.
Hadi Konferans Ligi olsun ya. İneyim yani. Almanya Kupası olsun. Bir tane ya.
<laughs> Evet.
Adamcağızın bir tanecik kupası yok.
Nereye gidecek Harry Kane giderse?
Sen ne diyorsun?
United işte.
Vallahi şimdi bunu geçen haftaki programda da konuştuk.
Evet, cumartesi konu.
Şöyle bir yolu var Harry Kane'in. 200 golü geçti biliyorsun Premier Lig'de.
Biliyorum.
Premier Lig'de kalması halinde Alan Shearer'ın golünü, rekorunu kırıp Premier Lig tarihinin en golcü oyuncusu olma olasılığı var.
Ki Harry Kane 30 yaşında mı, 31 yaşında mı?
30 yaşında.
Yani 5 yılda gayet kırabilir.
Yani Harry Kane çok çok küçük yaştan beri aramızda olduğu için <laughs> sanki böyle 40 yaşındaymış gibi geliyor bana ama 30 yaşında Harry Kane aynen yaşlanmış gibi hissediyorsun.
Çok doğru, evet. Yaşlanmış gibi hissediyorsun ama halbuki daha 30 yaşında.
<clears throat> Ama hala kariyerinin en üst seviyesinde ve benim görüşüm bir 4 sezon daha, en az 4 sezon daha çok istikrarlı bir şekilde ligde en az bir 20 gol katkısı verir doğru takımı bulabilirse.
Şimdi Premier Lig'de kalmak istiyorsa Arsenal zaten seçeneklerden biri değil.
Olmaz artık.
Yani hem Arsenal'in kurduğu yapı itibariyle olmaz, hem Kuzey Londra derbisi yani sonuç olarak.
City de değil.
Yani Figo'nun Real'den, Barcelona'dan Real'e gitmesi gibi bir şey olur.
Evet. Evet.
Chelsea de o açıdan olmaz.
İşte United olur çünkü
Bakıyorsun Newcastle'a gider mi? Pek zannetmiyorum Tottenham'ı bırakıp Newcastle'a gideceğini. Doğal olarak Liverpool'a gider mi? Liverpool niye alsın? İşte Gakpo'su var, Nunez'i bir yandan çıkarmaya çalışıyor. Gerek yok. City'de Haaland var. Bu durumda gidebileceği bir tane adres var bence.
United. Ki United'ın da Harry Kane gibi bir oyuncuya ihtiyacı var.
Aynen öyle.
Harry Kane de gidip orada şu anki mevcut United'la çok iyi işler yapabilir.
Çok hem de. Yapabilir ama şampiyonluk garantisi yine yok.
Tabii canım.
Yani şampiyonluk garantisi yine yok. Yani United'ın çünkü çok güçlü rakipleri var. Premier Lig'de rekabet her geçen yıl birazcık daha artıyor. Önümüzdeki sezon Chelsea'nin de tekrar bu yarışın içinde olacağını düşünürsen, Liverpool'un kadroyu yenileyebileceğini ki yenileyeceklerdir varsayacak olursan, City hiçbir yere gitmiyor zaten. Arsenal geldi. Orada da garantisi yok. En garantisi Bayern Münih gibi duruyor. Çünkü Bayern'in de ihtiyacı var böyle bir oyuncuya.
Evet ama Bayern'e giderse işte Alan Shearer'ın rekorunu kıramama ihtimali olur. O da isteyeceği bir şey mi olur?
Evet. Tabii bir seçenek de Tottenham'da devam edip kariyerini artık burada sonlandırmak.
Yine kupa alamadan <laughs> kariyerine devam etmek.
Yani biraz bir yandan acı bir seçenek, bir yandan da bütün Tottenham taraftarının idolü olarak emekli olmak var işin ucunda.
Özür dilerim.
Hayırlısı olsun Harry Kane için. Conte'siz hayatlar diliyorum <laughs> Harry Kane'e.
Evet, bakalım Conte ayrılacak mı? Ayrılırsa yerine kim gelecek? Ve tabii ki bu ayrılışın sonunda Tottenham ilk dörde girecek mi? Tabii Harry Kane'in akıbeti ne olacak? Hepsini merakla <laughs> takip ediyor olacağız ama süremizin sonuna geldik. Teşekkürler izlediğiniz için, ağzına sağlık Hakan.
Senin de ağzına sağlık Seyhan.
Sizin de elbette Conte ile ilgili, Harry Kane'in nereye gidebileceği ile ilgili ya da Conte gittiğinde Tottenham'ın başına kim geçer sorusuyla ilgili görüşleriniz varsa bekliyoruz yorumlarınıza. Hoşçakalın.